Bugün hayatımda ilk defa klip çekeceğim. Tam yirmi saat sürdü. Oy, buz gibi. Buz gibi derken zaten buz. Buzlu su işleminden sonra styling arkadaşım Ela'nın yanına gidiyorum.
Tamam.
Tamam mıyız?
Bence okey.
Hemen hızlıca sokaktan görüntüler almaya başlıyorum. Benim alışmam da çok hızlı oldu.
Başlıyoruz.
Bu kadar beklemiyordum açıkçası.
Of, emek var ya.
Burada sanki nesli tükenmiş bir hayvanı çekercesine klibe devam ediyoruz.
Sendeyiz. Onun üstüne çıkman lazım.
Aynen. Çıkacağım. Kamerada kendimi gördükçe gaza geliyorum çünkü gerçekten çok iyi devam ediyor. İlk defa böyle bir şey deneyimlediğim vlog haline getirip sizinle paylaşmak istedim. Çekimlere çatıda ve evde devam ediyoruz.
Yürüdün. Bak yürüme sahnen. Şimdi burayı alacağız. Suya düşeceksin.
Düşerim kanka.
Yayın şarjı yok.
Eyvah ya.
Hadi. Hadi kuzen. Kaydetmemiş.
Hazır girmişken havuzun tadını da çıkarttım tabii. Aksak adımlarım. Belki rastlarsak canım anlarsın halim bunalımlarım. Çok pislik insanlar tanıdım.